Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. İlmihal dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sa'yin vaciplerine kadar gelmiştik. Şimdi inşallah sa'yin vaciplerini işleyeceğiz. Evet, sa'yin vacipleri gördüğünüz gibi iki tanedir. Birincisi sayı dört şarttan sonra ilk dördü sa'yin şartlarındandı. İlk dördü sa'yin farzlarındandı. Daha doğrusu sıhhat şartlarındandı değil mi? Evet, ilk dördü sa'yin rükünlerinden, şartlarındandı. Şimdi ulaşamadım da. Son dördü ise yediye tamamlamak, sayı dört şarttan sonra yediye tamamlamak nedir? Vaciptir. İkinci vacip ise sayı yürüyerek yapmak. Tabi burada namazda olduğu gibi yürüyecek gücü olmayan ancak herhangi bir mazereti sebebiyle yürüyerek sayı yapamayacak olan kimse arabaya binerek sayını yapabilir. Bundan ötürü ceza gerekmez. Evet. Şimdi burada sayı dört şarttan sonra, ilk dört şarttan sonraki son üç şart vaciptir. Bu ne demek? İlk dört şartı yapmazsa sayı olmaz zaten. Tekrar yapması gerekiyor. Ancak dördü yaptı sonra abdesti bozuldu. Gerçi abdest sünnettir, şart değil ama dördü yaptı sonra işi çıktı, yapamadı, efendime söyleyeyim unuttu vesaire. O zaman biz ne yaptık? Rüknü, yani o dört farzı yerine getirdik. O üçü vacip olduğu için nasıl ki namazda vacibin yerine sehiv secdesi geçiyor. Haçta da vaciplerin yerine ne yapıyoruz? Cezayla onu kurtarıyoruz. Onun yerine ceza ödeyerek onu kurtarabiliriz. Eğer ilk dört şartı yapmışsa. Evet, iki tane vacip var. Birisini yürüyerek yapacak dedik. Birinde dörtten sonraki son üç şartı yapmak dedik. Yani dörtten sonra yediye tamamlamak. Şimdi de bir de sa'yin sünnetleri var. Normalde başlık başlık gidiyoruz ama yukarıdaki siz de gördüğünüz gibi yukarıdaki başlık çok kısa olduğu için biz sünnetlerini de ekleyeceğiz. Birkaç tane sünnet var. Şöyle gösterelim. 2, 3, 4. Bunlar sa'yin sünnetleri. 5, 6, 7, 8, 9 tane sünnet var. Evet, birincisi sa'i tavaftan sonra ara vermeden hemen yapmak. Ara vermeden yani hemen tavafı bitirdik. Orada iki rekat tavaf namazı kıldık biliyorsunuz o şeyin arkasında. Hicri İbrahim'in arkasında. Tabi orada mümkün değilse başka yerde kıldık. Ondan sonra hemen sa'ya geçiyoruz ara vermeden. Tabi bu sünnet olduğu için eğer çok yorulmuşsak tavafta belki zor yapıyordur falan. Orada arkada bir yerde oturup gölgelikte zemzemini içip dinlenir. Orada Kur'an, kıraat, dua, ibadetle meşgul olurken hem dinlenir hem ardından da sayını yapabilir. İkinci sayın sünneti saydan önce Hacer-i Esved'i istilam ederek Safa tepesine gitmek. Yani iki rekat tahiyyatül iki rekat tavaf namazı kıldık. Saya başlamadan önce şöyle Hacer-i Esved hizasına geliyoruz. Orada Bismillahirrahmanirrahim Allahu Ekber diyoruz. Elimizi böyle bir istilam yapıyoruz. Yani avucumuzu Hacer-i Esved'e doğru kaldırarak Bismillahirrahmanirrahim Ekber diyerek Safa tepesine gitmek. Bu da sayın nedir? Sünnetleridir. Safa'ya doğru öyle gidiyoruz. Sayın şartlarını ara vermeden yapmak. Yani böyle iki şavt yaptık, dinlendik. Üçüncü şavtı bir 10 dakika sonra mola vererek yapmak değil de peş peşe, yani ara vermeden yapmak. Bu da nedir? Sayın sünnetlerindendir. Sayı abdestli olarak yapmak. Abdestimiz bozuldu. Abdest imkanı almamız mümkün değilse abdestsiz yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz ama sünneti terk etmiş oluruz. Bedeninde ve elbisesinde namaza mani pislik bulunmamak. Demek ki namaza mani bir pislik varsa bu da sünnettir. Onun bulunmaması sünnettir. Her şavtta Safa ve Merve tepelerinin Kabe'nin görülebileceği yerlerine kadar çıkmak. Orada böyle biraz yukarıya çıkarsak, şimdi bugünün şartlarında belki gözükmüyor. Sanırım gözükmüyor. Ama eskiden belki gözüküyordu o günlerde. Biraz daha böyle yukarıya doğru çıkıp Safa ve Merve tepelerinde Kabe'yi görüp ondan sonra diğer tarafa geçmek. Her şavtta Safa ve Merve'de yüzünü Kabe'ye dönüp tekbir, tehlil ve dua getirmeye gittiğinde orada Bismillahirrahmanirrahim Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah böyle tekbir, tehlil falan getirmek nedir? Sayın sünnetlerindendir. Evet, sayın sünnetlerinden erkeklerin Safa ve Merve tepeleri arasında şimdi yeşil ışık denilen bir bölüm var. Yeşil ışıkla aydınlatılmış sütunlar arasında harvele yapmak, harvele sünnettir. Peki bu harvele nedir? Zaten kendi söylüyor. Kısa adımlarla koşarak yürümeleri. Kadınların ise harvele yapmazlar. Kadınlarda sünnet değildir. Bunun sebebi de Hazreti Hacer annemiz Hazreti İsmail'e su ararken hani iki tepe arasında tam o şöyle yukarıdan aşağı inersin, yukarıya doğru çıkarsın ya, inişli çıkışlı o bölmede iki alan var. Şöyle U şeklinde çizilen ortada böyle inilen çıkılan yerde orada biraz hızlı geçiyoruz. Orada zaten yeşil ışıklarla döşenmiş orası bellidir.
Bunu kadınlar yapmıyor, erkekler yapıyor. Evet, haccın son sünnetleri ise, pardon, sa'yin son sünnetleri ise say esnasında tekbir, yani say esnasında Bismillahirrahmanirrahim, Ekber, la ilahe illallah, subhanallah, elhamdülillah falan tekbir, tehlil ve dua ile meşgul olmak. Orada dualarla bizden dua isteyen hacı kardeşlerimize, daha doğrusu haca gelemeyen kardeşlerimize orada böyle dualarla falan meşgul olmak sünnettir. Evet, ibadetteki bir sünnet imkanlar ölçüsünde yerine getirilir. Aksi takdirde terk edilir. Yani imkanlar varsa yapılır. Aksi takdirde imkan yoksa terk edilir. Her şartta Safa ve Merve Tepe'nin Kabe'nin görülebileceği yerlerine kadar çıkmak sünnettir dedik. Ancak izdiham sebebiyle bu sünneti yerine getireceğim diye başkalarını rahatsız etmek doğru olmaz ve bu sünnet terk edilir. Yani bu sünnet olduğu için başkasına eziyet verip haram işlemektense bu sünneti terk etmek daha iyi olur diyor. Evet, burada kalalım aziz kardeşlerim. İlmihal dersimizde böylece iki konuyu daha işlemiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın kıymetli dostlar.